Fragman açılışından itibaren gerilimi yüksek bir atmosfer kuruyor. Karakterlerin yüzlerindeki öfke, kırgınlık ve kararlılık, yaşanacakların ipuçlarını verirken izleyiciyi ekran başına kilitliyor. Her cümlenin ardında büyük bir hesaplaşma gizliymiş gibi hissettiren sahneler dikkat çekiyor. İlişkilerdeki kırılmalar artık geri dönülmez bir noktaya taşınıyor. Özellikle verilen ipuçları, uzun süredir saklanan gerçeklerin ortaya çıkacağını ve bunun büyük bir fırtına koparacağını gösteriyor. Her karakterin kendi iç savaşı, izleyiciyi de derinden etkiliyor. Duyguların yoğunluğu, kısa ama vurucu sahnelerle daha da güçleniyor. Sessizlikler, gözyaşları ve kararlı bakışlar, fragmanın dramatik etkisini zirveye taşıyor. Bu anlar, izleyiciyi bir sonraki bölümde neler olacağına dair daha da sabırsız kılıyor. Finalde verilen küçük ayrıntılar, dengelerin tamamen değişeceğini ve beklenmedik yüzleşmelerin yaşanacağını hissettiriyor. Fragman, hem merakı hem de heyecanı en üst noktaya çıkararak izleyiciyi yeni bölümü beklerken adeta zamanla yarışır hale getiriyor.